Herkese merhaba, iyi akşamlar. Galaktik Sohbetler'den ben Duru. Bugün Uncharted maceramıza 3. oyunla, Drake's Deception'la devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni oyun diyelim. Senaryo, normal. Şunu kaydedelim hemen. Okey. Yusuf selamun aleyküm demişsin. Aleyküm selam Yusuf. Hoş geldin. Selamlar.
Herkes hayal kurar.
Herkes hayal kurar.
Ama aynı şekilde değil.
Ama aynı şekilde değil.
Geceleri zihinlerinin tozlu molalarında düş görenler, gündüzleri bunun gereksizliğini öğrenmek için uyanırlar.
Abi, grafikler iyi olmuş. Hemen anlaşılıyor.
Fakat gündüz düş görenler tehlikeli adamlardır. Çünkü onlar mümkün kılmak için gözleri açıkken de yaşayabilirler düşlerini. Tıpkı benim gibi.
Abi Nate'e benziyorsun. Benziyor muyum ya? <laughs> Vay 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 vay. Polat Alemdar gibi geldiler be. Polat Alemdar Uncharted'da. <laughs> Londra'ya hoş geldiniz. Haydi bakalım. Londra sokaklarındayız.
Bam. Merhaba abiler. Uncharted Alemdar. <laughs> Hemen, evet hemen ofisimize geçelim. Ofise. Ofis şurada. Siyah top tehlikeli. O topu soktun mu oyun biter.
Eller yukarı. <clears throat> Eğleniyor musun dostum?
Ha, evet, tam bir komedyensin.
<laughs>
Ne sıcak bir karşılama.
İkisi de temiz.
Beni affedin.
Arkadaşlar umarım akşamınız güzel geçmiştir. Gününüz güzel geçmiştir.
İnsan yeteri kadar dikkatli olamıyor.
Eğer bu canlı yayını beğendiyseniz beğeni yapmayı,
Sanırım sen Talbot'sun.
Sayın Sullivan, Sayın Drake.
Galaktik Sohbetlere abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Doğru. Yanınızda mı?
İlk önce parayı.
Kral parayı gönder ilk önce.
Cutter. Hepsi burada. Şimdi de biz görelim.
Bu herifi gözüm tutmadı. Ha, yine yüzük.
Tasdik etmem gerekecek.
Tabii ki.
Gümüş, 16. yüzyıl. Elizabeth zamanı tasarım, Sir Francis Drake'in ilkesi kazınmış.
Sir Francis Drake.
Pekala. Gerçek gibi görünüyor.
Evet, tabii ki gerçek.
Tabii ki gerçek oğlum.
Ayıptır sorması. Bu elinize nasıl geçti?
Abi sadece ben izliyorum, daha yeni fark ettim. <laughs> Olsun.
Müşterim çok memnun olacak.
Bekle bir saniye. Sully bu sahte.
Haydi.
Sizi temin ederim Sayın Drake.
Oho, bak hele hem de nasıl. Bu bir 3 dolarlık para kadar sahte.
Herife bak sen ya, kazıklıyor bizi.
Ne altlar karıştırmaya çalışıyorsun böyle?
Belki de bunu size sormalıyım.
Ver lan yüzü.
Saçmalık bu.
Saçmalık bu. Oğlum.
Anlaşma yalan oldu dostum.
O eli çek.
Ya sen?
Elini cebine sok.
Sen de müşterine şöyle dersin. İşi beceremedin.
Aynen.
Hadi Nate, defol gidelim buradan.
Pazarlık yapabilecek durumda değilsiniz. Bana yüzüğü verin, çantayı alın ve iki beyefendi gibi buradan çıkın.
Kral ne diyorsun?
Hala çıkabiliyorken.
Adam ne diyorsa onu yap evlat.
Hop. Çekin ellerimizi üzerinizden.
Sen bir hırsızsın.
Evet, bu çok ironik.
O zaman kavga çıkar. Hadi. <laughs> Bakalım grafikler nasıl? Hadi.
Hadi.
Erkek ol biraz.
Erkek ol biraz. Derin GS. Selam Galaktik.
Evet, sen ve ben.
Selam Derin. Hop.
Aa, grafikler bayağı iyi olmuş abi.
Ne dersin? Gel bakalım.
Hop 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 hop. Oğlum yavaş. Bırak. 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 Sully iyi misin? Omar Kara selamlar, iyi yayınlar, keyifli oyunlar. Çok teşekkür ediyorum Omar. Hoş geldin bu arada.
Şimdi hapı yuttum.
Gel bakalım oğlum. Hadi. Aa, abi yakın dövüş bayağı gelişmiş. Çok iyi. Hop yavaş gel. Karnına vururum senin. Hop gel bakalım buraya sen. Aslan parçası. Böyle indiririz işte seni.
Çıkalım buradan.
Bir dakika ya abi, grafikler güzel ha.
Gidelim.
Sweet hoş geldin. Hoş buldum Galaktik. Görmedim, kusuruma bakma. Haydi Sully. Bir aslan parçası daha.
Merhaba koca adam.
Adam Venom gibi geldi be.
Tamam.
Al şunu.
Çabuk vur.
Kötü fikir büyük baba.
Uncharted 4 grafikleri bunlara bakarak 10 kat daha iyi. O zaten yani. Üstteki Omar benim hesap ya. Aa, bilmiyordum ya. Tamam.
Hey, içki mi dök?
Birinci bölüm. İkinci round. Vay vay vay.
İşte bu benden.
Oo.
Durun artık.
Hop. Aslan parçası. Gel bakalım buraya. Bırak.
Orospu çocuğu!
Babandır. Oğlum yakın dövüş bayağı iyi. Hop.
Olur.
Akıcı. Bayağı akıcı.
Özel bir parti mi yoksa ben de katılabiliyor muyum?
Uy.
Benim davetlim ol.
Hop. Oğlum iki yandan dövüyoruz var ya. Oha, o nasıl küfür? Ne kadar ayıp.
Hepsi bu mu?
Daha fazla mı istiyorsun oğlum sen? Ol. Oha! Ne oluyor? Adam uçtu. Bug mıydı o?
Kontrolden çıkıverdi.
Sully neredesin? Gel bakalım aslan parçası gel. Sen de gel. Uuu.
Hepsi halloldu.
Babandır üstünlük belirtisi. <laughs> Abi anaya babaya laf yok.
Hadi. Bu hoş değil.
Oğlum herif dev gibi.
Hayır. Bana bir dakika ver dostum. Hemen geliyorum.
Mustafa Özdemir selamlar. Hoş geldin. Yamaç Koçovalı mısın? Nesin sen? Abi adama bir şey olmuyor. Mustafa bu arada aramıza hoş geldin.
İkinci oyundaki kötü karakter mi bu? Zannetmiyorum ya.
Tamam, ben hazırım.
Lazarevic mi? Yok ya. Düşünsenize. Abi.
Steroidleri bırak ahbap.
<laughs> Çok iyi. Dur bekle. Bekle. Aa üçgene basacağız. Pardon pardon. Gel bakalım aslan parçası. Gel buraya. Buraya. Al. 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 Haydi. Sana o ilaçları yedirteceğiz oğlum. Sana kendi zehrinden yedirteceğiz. Abo. Hop. Hey. Oğlum sinematikler bayağı iyiymiş ya. Güzel.
İyi misin orada?
<laughs> Çok iyi.
Yaralandın mı?
Biraz gururum.
Fena bir poz ya bu.
Bir pompaya ihtiyaçları olacak.
Amerikan pozu.
Hadi gidelim Nate. İşte arkaya çıkabiliriz.
Gidelim abi gidelim. Çık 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 Sully çık.
Durdurun onu! İhtiyar bende.
Oğlum sen kime baban yaşındaki adama ihtiyar nasıl diyorsun lan?
Nasıldı bakalım?
Al bakalım. Abi herife tavayla vurduk.
Hazır mısın evlat?
Evet.
Çık abi çık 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 gidelim.
Gidelim.
Ups.
Hayda. Seslendirmeler filan olmuş bu oyun. Mükemmel ya. 1, 2, 3, 4'ün abi bütün seslendirmeler çok iyi.
Gel, gel bak.
Last of Us dahil.
Tipik Amerikalı işte.
4'te vardı ama 4'te bu kadar kapsamlı değildi.
Hey, hey, hey. Bu kadar yeter. Öyle değil mi amca?
Jason Statham'a mı ne benziyor? <laughs> Aynen Jason Statham'a benziyor ya.
Sakın. Yere.
Bu herhalde boss ya. Değil mi? Oyundaki boss'umuz bu herhalde. Üçüncü oyunu az meyal hatırlıyorum. Hayal meyal hatırlıyorum şu an. Çok oldu oynayalı çünkü. Yıllar oldu.
Merhaba Victor.
Kate.
Bu kadını hatırlıyorum.
Görüyorum ki hala ortağınla çamurda tepiniyorsun. Senin yaşındaki bir adama göre olgun bir davranış değil.
Bunun arkasında senin olduğunu bilmiyorum. Ama dikkat et. Belki erirsin falan.
<laughs> Bu kadın bana Metal Gear 4'teki Snake'in annesine anımsatıyor.
Hala aynı ukala. Korkusuz.
Benzetiyorum.
Ama gerçekten neden korktuğunu merak ediyorum.
Aa. Efe4 iyi yayınlar demişsin. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Kurşunlar, kan ya da...
Yeni oyuna başlandı. Aynen öyle. Sizlerle birlikte.
Hayır.
Ensar selamlar hocam.
Hepsinden paçanı kurtarırsın.
Nasılsınız? Gününüz nasıldı? İyi geceler dilerim.
Ölümü aldırırsın.
Ensar hoş geldin. Sana da iyi akşamlar diliyorum.
Ya da...
Günüm iyi geçti. İyiyim şu an. Umarım senin de günün iyi geçmiştir. Sen de şu an iyisindir.
Sayın Sully, değerli evlatlığınıza zarar vermeyeceğim.
Teşekkür ediyorum sorduğun için. Aha yüzüğü aldı abi.
Sadece benim olanı istiyorum.
Ben sadece benim olanı istiyorum.
Sakın!
Oydi.
Ah, hayır. Hey.
Kapa çeneni.
Geri zekalı!
Ha, rica ederim majesteleri.
Barlow, seni buradan götürmemiz gerek.
<laughs>
Ha, hadi ama bir çift aşağılık bunlar.
Katır.
Ne?
Bıyık gitmiş, saatler olsun. Teşekkür ediyorum. Ya artık zamanı gelmişti ya. <laughs> Ensar. Aa buraları hatırlıyorum ben ya. Nathan'ın küçüklüğü müydü şimdi? Şey hatırlıyorum. Cartagena, Kolombiya. İnsan ikide kafaya sıkar. <laughs> Abi ikinci oyunun boss'u neydi ya öyle? Var ya kafayı yedirtti bana. 20 yıl önce. Vay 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 vay. Genç Drake. Ben de hatırlıyor gibiyim şu tabloyu. Evet ya ben buraları hatırlıyorum bu arada. Bitiriyorsan bari iyi bitir değil mi? Tabi.
Pekala. Hadi bakalım.
İkinci bölüm. Küçük başlangıçların azameti. Abi Nathan'ın dublajı iyiymiş ha. Neye bakıyoruz?
Ha, hayır bu da değil.
Hayır bu da değil. Aa ben bu seslendirmeyi hatırlıyorum bu arada ya.
Ha, hayır.
Bu gerçekten yani çocukluğumuzun seslendirmecileri ya. Valla.
Hayır bu da değil.
Dur bir dakika.
Ha.
Bu da değil.
Belki yukarıdadır.
Yukarı çıkalım abi. Hızlı koşamıyor muyuz ya?
<sighs> Hayır.
Bir çan ve pusula. Güvenlik abi merhaba.
Bu vitrinlerden birinde olmalı.
El museo cierra en 15 minutos.
Bekle.
El Suarte des Mutos.
İşte burada.
Bu saçmalığı 4. bölümde eklediler, güya masal anlatıyorlar. Bu oyun kaç